Ben.
Hoş bulduk. Karşılaması gelin hanımın yüzü biraz asıktı. Yorgunluğuna verdim. Ee, kayınvalide güler yüzlüydü, iyiydi.
Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. İyi, sen nasılsın?
Teşekkürler, iyiyim. Nasılsınız Emine Hanım?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
İyiyiz. Allah'a şükürler olsun.
Bugün fırtına gibi esiyoruz.
Estik zaten. Masamızdan belli.
Göreceğiz birazdan, göreceğiz.
Yöresel giyinmiş.
Nasıl, beğendiniz mi masamızı?
Masan, masanız güzel, evet.
Güzel, bir inceleyelim bakalım.
Evet.
Nasıl Fidan Hanım? Masamız.
İyi değil.
Neyini beğenmedin?
Neyini? Neydi?
Beğenmedim.
Neyini?
Çok sade. Ka- ortası ka- kadife, masa örtüsü kırışık, ütüsüz.
<laughs> Ay, hiç güleceğim yoktu.
Çiçekler ağlıyor, üzülmüş.
Hiç güleceğim yoktu.
Masa örtünüz evet kırışık, ütüsüz.
Gülebilirsiniz.
Onu buradan kullandık.
Çiçekler niye ölmüş öyle?
Ütüleyebilirdiniz ama.
Çiçekler ölmüş, ağlayanları yok.
Çiçekler canlı çiçek yani ölüyor herhalde.
Çiçekleri sabahleyin altıda aldım ben, getirdim buraya.
Sabah aldık.
Vallahi bizim dün canlı çiçeklerimiz.
Ve ölmemesi için el, e, fıs fıs
Canlı çiçekleriniz. Tamam.
Evet.
getirdim.
<laughs>
Ama hava sıcak olduğu için böyle oldu.
O kadar yaşatabildim diyorsun.
Ya Allah aşkına yani sizin masayla bunu kıyaslama lütfen, rica ediyorum.
Benim masam, benim masam daha güzeldi.
Canlı çiçek içiniz açılsın diye
Ortama
Daha
getirdik ama
yeşilliğe uygundu.
güzeldi.
Villanın bahçesine uygundu.
Yeşil. Zaten her yer yeşil. Masanın yeşil olmasına gerek yok. Mavi deniz olsun yani.
Hayır.
Yeşillik deniz havası var mavi.
Denizimiz var, gökyüzümüz mavi var.
Ama çiçekleriniz solmuş.
E solabilir
Çiçekleriniz solmuş.
Yani daha canlı tutturabilir, yayına yakın getirebilirdiniz.
yani. Nasıl tutturabiliriz?
sabah altıda aldım.
Yani Esenyurt'ta oturuyorum.
Ben uzaktan geliyorum.
Oradan buraya siz de göreceğiz ya. <laughs>
Ma- masanın üstünde ekmek kırıntıları var.
Evet.
Yani ekmek var, olacak o kadar.
Örtü kırışık.
Örtü kırışık, ütüsüz.
O olacak o kadar.
Var.
Sularımız doldurulmuş, acaba toz kaçtı içine.
Renk.
Biz istemeden doldurmasaydınız keşke.
Evet. Keşke doldurmasaydınız.
Biz
Bardaklar normal bardak.
Ay dün de sizin suyunuz gelmedi. Susuzluktan boğuldum. Gittim mutfaktan kendim aldım.
Hayır, bunun içine şimdi toz olabilir. Bardakları pek beğenemedim.
Biz oturduğumuzda doldursaydınız keşke.
Oturduktan sonra doldursaydınız.
Değiştirelim mi? İçinize sinmiyorsa değiştiririz.
Değiştirebiliriz de. Fırtınadır.
Yani bir beş dakika falan oldu ben de koyalı. Çok bir saat, iki saat önceden koymadım.
Varsa toz.
Zaten ısınmıştır,
Değiştirebilirsiniz.
Değiştir. Getir şey.
değiştirin siz.
Değiştirin.
Elif getir.
Değiştirin.
Ortam kalabalık, toz, rüzgar esiyor.
Değiştirelim.
Evet. Ağaçlı yerdeyiz.
Evet.
Bakıyorum dilin
Sen bugün
Her an her şey girebilir.
çözülmüş bugün.
dillenmişsin bakıyorum.
Şş, dün
E yani e herhalde
Bomba gibi gelmişsin.
Fidan Hanım dün
Ee, dün hiç
bomba gibi geleceğim.
susmuşsun.
konuşmuyordun orada.
Fidan Hanım.
Dün ki benim masamdı. Çok üstüme
Ya oturuyordun orada,
Fidan Hanım.
çok üstüme gelindi ama bugün tam böyle şeyli
konuşmuyordun bak.
Dün hiç sesin
gelmişim.
Tabii.
çıkmıyordu ama.
Ha?
Dün benim masamdı. Bugün gayet iyiyim. Tam şey geldim.
Gayet iyi de metrobüs çalışıyordu ama servisler geç geldi.
Kara, Karadeniz, Karadeniz rüzgarı esecek burada bugün biraz.
Suları değiştirmemi istediler kayınvalideler. İçine toz kaçmış olabilir dediler. Anlamadım, beş dakika falan oldu koyalı aslında. Mazeret arıyorlar. Beğenmemek için gelmişler böyle. Bilmiyorum artık.
Şimdi çok konuşuyorum bakıyorum geldiğinde.
Evet.
Fidan Hanım gibi susmayacağım.
Ya.
Bugün bakacağız.
Karadeniz'in fırtınası
Bakacağız.
Mumlarımız yanıyor mu?
esecek mi bakalım bugün?
Dört gün daha bakacağım masalarınıza.
Bak, bak bakalım.
Dolu geldim çünkü dün çok üzerime gelmişti. Güleser Hanım da çok üzerime gelmişti. Çok konuşmuştu. Ben de ona göre dolu geldim. Herkese hesabını soracağım bunun. Çünkü benim günüm, günlerim başlıyor. Her gün ben ayrı bir şeyle geleceğim. Aldığım puanlara karşılığını vermem lazım. Gelinimin hakkını savunmam lazım.
Mumlarımız yanıyor mu?
Yanmıyor.
Yok.
Bir, ta- bir tanesi, bir tanesi yanıyor, bir tanesi
Yanıyor.
Süslüye yanıyor.
yanmıyor.
Hayır, ikisi de yanıyor. Lütfen dikkatinizi.
Süslüye yanıyor.
Hiç gözükmüyor ama yandı.
Kalk da bak. E kalk da bak.
Kalk bak, kalk bak yanıyor.
Süslüye yanıyor. İçi o süs kendi yanmıyor.
Kalk da bak.
E kendi
Kalk da bak, yanıyor mu yanmıyor mu?
Bardağınızı alabilir miyim?
Ha, dün de kalkmıyordun. Zorla kaldırdık. Ben kalktım da sen kalktın. Ondan sonra gittin gelinin mutfağına.
Dün su alma bile kalkmadı, susuz öldü.
Siz, siz çok yanlış yaptınız. Çok zoruma gitti. Mutfağıma izin vermediğim halde mutfağıma girdiniz.
Siz de girebilirsiniz.
Çok yanlış. Çok yanlış.
Aç kalırsanız girebilirsiniz. Susadım. Gün boğuldum.
Hayır, ben ben o ben o saygı ben o saygısızlığı yapmayı düşünmüyorum.
Dudaklarım kurudu. Boğazım kurudu. O bir saygısızlık değil ama.
Ben masada cevabımı verebilirim.
O bir saygısızlık değil.
Gelinlerin
Saygısızlıktır.
Ben adaletli oldum ama yine.
mutfağına girmeyelim.
Ben mutfağıma girilmesini istemediğim müddetçe giremezsiniz.
Gelinlerin mutfağına girmeyelim. Orası gelinlere ait bir bölge.
Evet, öyle olması lazım.
bence de girmeyelim.
Masada cevabınızı verebilirsiniz. Her türlü.
Yemek gelmedi.
Bence de girmeyelim.
Çorba gelmedi.
Gelmedi, önünüzdekiler neydi?
Geldi boş çorba. Kaç saat sonra geldi?
Buyurun. Kana kana içebilirsiniz.
Kaç saat sonra? Zaten iki, bir buçuk saat masada oturduk zaten. Kaç saat sonra geldi?
Bir buçuk saat. Yirmi dakikaya anca geldi.
Geçti geçti, geç geldi, geç çok geç geldi.
Aç kaldım.
Servislerin, evet.
Aç kaldı.
Aç kaldım tabii.
Bugün sizin gelinizi de göreceğiz Güleser Hanım.
Siz de aç kaldınız yani. Siz de aç kaldınız.
Tamam aç kaldık. Bugün, bugün de göreceğiz.
Yediniz mi? Yediniz mi dün?
Ama çorbası, pilavı, e, dediğim
Yemedik.
Tamam.
gibi dün tatlısı güzeldi. Onunla karnımız doyar, doyardı.
E tamam işte göreceksiniz. Bugün de hani şimdi tartışmanın alemi yok. Yiyin ondan sonra cevaplarınızı
Tamam.
Melek Hanım sen de aç kaldın ama altı verdin.
beklerim.
Verdim evet.
Heh.
Altı verdim.
Heh.
He.
Beğenmedin hiçbir şeyi, altıyı patlattın.
Verdim.
Heh.
He.
Neden?
Pişman, pişman mıyım?
Vicdanın rahat mı?
Evet pişmanım. Şimdi ben gelinlerin emeğini yemeyeceğim. Emeğine saygı duyacağım diyerek geldim bu programa.
Tamam herkesin geline yemek yapıyor ama beğenmeyince vermeyeceksin.
Evet. Beğendiklerim de oldu içinde.
Oldu da işte
Dünkü masa altılık bir masa değildi Melek Hanım.
yoktu yani. Bir tek de
Değildi.
Yani hakkı, ben
tatlısı güzeldi.
Evet.
Göreceğiz.
adaletli bir puan verdiğime inanıyorum.
Gelininiz düzgün.
Dünkü masa altılık bir
Melek Hanım gelininiz
Evet.
puan değildi.
düzgün yapsın. Sekiz de veririm, dokuz da veririm.
Yani benim yemeklerime dünkü yemeğe altı verdiyse benim yemeğime şu an ya dokuz ya on vermesi gerekiyor. Ya vermezse gerçekten artık bilmiyorum, tartışırız herhalde.
Fidan Hanım'ınkine de
Siz de,
İnşallah
verirdim. Ben
siz de
göreceğiz.
ad- göreceğiz.
bizimle aynı eleştirileri yaptınız ama altı verdiniz.
Göreceğiz. Göreceğiz. Altı verdim. Beşti. Hakkı.
Hakkı beşti dünkü masanın.
Hakkı beşti. Evet.
Evet.
Siz doğrusunu yaptınız.
Evet.
Doğru söylüyorsunuz.
İşte bak her zaman böyle diyorlar. Veriyorlar ondan sonra haklısınız, yok pişman oldum, yok şöyle yaptım. Ya düşünüp de vereceksin.
Mantı pişmemişti.
Heh.
Kuzu inciği kuruydu.
Evet. Her şeyi düşünüp yapacağım.
Pişmişti ama kurut, kurutmuş yani.
Melek Hanım puanın arkasında durması gerekiyordu. Ben çok üzüldüm. Hiç yakıştıramadım Melek Hanım'a.
Her gün puan veriyoruz. Hakkaniyetli puanlar veriyoruz. Melek Hanım'ın da niye böyle bir şey yaptığına e, hala anlam vermiş değilim.
İlk günün heyecanıyla vermiş oldum o puanı. Yanlış yaptığımı kabul ettim ve itiraf ettim yanlış yaptım diye.
Masayı nasıl buldunuz?
Senin de etin kuruydu.
Hayır değildi. Çok da güzeldi.
Masan
Kuruydu. Etin kuruydu.
Oo, Zuhal Hanım geldi. Hoş geldiniz Zuhal Hanım.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz. Çok sağ olun.
Hoş geldiniz.
Güzel alkış.
Buyurun.
Ay gözüm, gözüm kamaştı. Ne güzel kıyafet bu böyle.
Erzurum bindallısı. Sizin için giydim, gelinim için giydim.
Evet, Erzurum bindallısı.
Masam için.
Gelininiz nasıl? Elif ne haber?
İyiyim, çok güzel.
Her şey güzel mi? Yolunda mı?
Her şey tamam, yolunda.
Yemekler tamam mı?
Tamam.
Evet.
Güveniyoruz sana.
Güven.
Bak aç geldim.
Yani çok dört dörtlük yaptık hepsini.
Dört dörtlük. İnşallah kayınvalideler de öyle düşünür. Nasılsınız Emine Hanım?
İnşallah.
Bu ne şıklık?
İnşallah.
İyiyim Zuhal Hanım, teşekkürler.
Tramvayla gelmeyecek, uçakla gelecek benim gelinim.
Siz öylesiniz.
Uçakla, jetle.
Evet.
İnşallah.
Servisler jet hızı diyor.
İnşallah.
Göreceğiz.
Evet.
İnşallah.
Bakacağız, göreceğiz.
Kayınvalide incileri her yerde pırıltıları.
Masayı nasıl
Çok
Evet.
buldunuz?
bir, bir saniye bir kayınvalidelerimi değerlendireyim önce. Bakayım Ayten Hanım ayrı bir şıklık renkli giyinmiş. Siz de öyle efendim. Tekrar merhaba Fida
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Melek Hanım.
Merhabalar.
Çok
Merhabalar
Siz de çok
şıksınız, çok
Zuhal Hanım.
güzelsiniz.
hoşsunuz.
Teşekkür ederim. Sizin güzelliğiniz, güzel bakışınız.
Ay bunlar ne kız yarım kilo.
Bunlar
Aa,
Gümüş.
Beğendiniz.
hallavi, havalı. Beğendiniz mi? Gümüş hakim anladığım kadarıyla. Evet, şamdanlar,
Evet evet, gümüş.
gümüşü renkler hali.
çiçekler falan.
Çiçekler solmuş Zuhal Hanım ama.
Şey,
Çiçekler ağlıyor masaya. Hiç
Zuhal Hanım sabah altıda çiçekçiden aldım çiçek.
biz, biz bilemeyiz ama benim çiçeklerim canlıydı.
Yani havadan dolayı oldu.
Ya sen de yaptırsaydın öyle de solsaydı, kurban oldum.
Onlara konuşuldu. Ben yaptırmadım. Benim öyle ağlamadı. Masam gülüyordu.
Senin peçeten yoktu, suplan yoktu, masa örtün yoktu.
Masa örtüm yoktu. Runner'ım vardı orta yerde.
Şuradan mas almışsın koymuşsun, şuradaki çiçekleri koysaydın daha güzel dururdu.
Dün, ses, dün sesi çıkmıyordu. Bugün nasıl çıkıyor gördün mü?
Papatyalarım var orada güzel güzel.
Sesine bak.
Benim masam daha güzel,
Kayınvalideyi.
Efendim?
ortama uygun masaydı.
Dün sesi çıkmıyordu. Bugün nasıl çıkıyor sesi gördün mü?
Bu beya, bembeyaz böyle gözümüzü alıyor.
Dün bu sesin çıksaydı da gelinle servisleri hızlı
İçiniz açılmıyor mu
Bu, bu gö...
yaptırsaydı.
hanımefendi? İçiniz açılmıyor mu?
Hayır.
Aa!
İçim açılmıyor.
Aa!
Gözünüzü ne alıyor mesela?
Beyaz alıyor. Orada beyaz, burada beyaz.
Ay siz gerçi gözlük falan kullanıyorsunuz da belki ondan.
Çiçekler beyaz. Gö güneş, güneş gözlüğü olmasına
Şey, koyu renk mi
Beyaz ne anlamda?
rağmen ama hep gözümü alıyor.
Beyaz insanın içini açar. Yani bir siyah örtü serseydin.
Sizde gözlük var. Gözünüzü nasıl alır hakikaten dediği gibi?
İşte güneş gözlüğü olmasına rağmen yine de ona rağmen
Ona rağmen.
Çıkarın da bir bakın, belki karanlık falan görürsünüz.
Çıkar da bak o zaman.
Yok.
Çıkar da bak.
Evet, çıkarın da bir bakın.
baktım ben çıkardım bak, oo, hiç bakamıyorum.
Masamız dünküne nazaran şık ve güzel.
Vallahi gayet gözlerim bozuk ama gayet güzel bakıyorum.
Buyurun.
Masamız dünküne nazaran şık ve güzel.
Aa, dünkünden daha şık.
Bence hiç güzel değil.
gelin hanım sizden ricam çor- çorbaları doldururken kaselerin içine bir bakın.
Siler o, siler.
Tamam.
Tamam.
Ne var?
Si erken toz var.
Toz var Zuhal Hanım.
Toz.
Masa düzeni yani beğen, beğenmeyen dünkü kayınvalideydi. Ee, o zaten dolmuş da gelmiş. Dünden dolayı morali bozuk. O nedenle e, aldırış etmiyorum onun konuşmalarını hiç. Diğerlerini önemsiyorum açıkçası. Yani gününü savan konuşuyor <laughs> o şekilde. Sabahleyin saat altıda aldım çiçeği. Ee, kayınvalideler çiçek soldu falan dedi ama ya havadan kaynaklı ya da tamamen şeyden. Çiçek, çiçekçi mi artık, yani dün taze çiçekler getirtmişti. Havadan kaynaklı sanıyorum.
Tavuklu havuç çorbası. Yesinler, hasta olmazlar. Şöyle bir de yağ gezdireceğim üzerine. Tamamen renk amaçlı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.